GÖRMEDİĞİMİZ TÜRKİYE. yüz yirmi üç yıllık National Geographic Arşivi. Ayaküstü buzlu bira. Ankara'da kaldırım kıyısında bir biracı. Cumhuriyet onuncu yılını bir ay sonra kutlayacak. Yüzler gülüyor ve Eylül bin dokuz yüz otuz üçte National Geographic arşiv kayıtlarına giren bu fotoğrafın altına düşülen nota göre Türkiye'de insanlar aşırıya kaçmadan içmeyi çok seviyor. Üstte yayalar, altta yolcular. Fotoğraf bin dokuz yüz otuz yedi yılında bir vapurda çekilmiş. O zamanlar gişeler Galata Köprüsü'nde. Rotalar arasında Moda Kalamış da var. Adalar Pendik'te. Tarifede birinci ve ikinci mevki fiyatları görülüyor bugünden farklı olarak. Bir de giriş ya da çıkış diye bir şey yok o günlerde. Bunun yerine tabelalarda girilir ve çıkılır yazıyor. Karaköy, yıl bin dokuz yüz yirmi sekiz. Yük taşıyan yelkenliler Haliç'e dizilmiş. Islak yelkenler rüzgarda kuruyor. Süleymaniye arkada solda. Fatih Camii sağda. Yıl bin dokuz yüz yirmi sekiz. Limanda çalışan işçiler dayamışlar sırtlarını küfelerine, hem kendileri hem de küfeleri molada. Belki gökyüzüne bakıyorlar, belki de ileriye, Galata Kulesi'ne. Havada deniz kokusu. İstanbul, Köprü üstü. Yıl bin dokuz yüz yirmi beş. Galata Köprüsü'nün üstü dizi dizi taş. İleride hepsi hepsi toplu iki araç. Kadın var, erkek var, fötr var, fes var. Ha, bir de işportacı var. Başında şapkası, elinde çiçek sepetleri. Fotoğrafın çekildiği tarih bin dokuz yüz yirmilerin sonu. Büyükada o zamanlar hala kozmopolit nüfus yapısını koruyor. Günlerden cuma, ada halkı güzel bir akşam üstünün keyfini çıkarıyor. Janti karpuzcu. İster inanın, ister inanmayın, bu adamlar poz vermediler diyor fotoğrafçı. Ben oradan geçerken aynen bu vaziyette oturuyorlardı ve müşterilerini böyle bekliyorlardı. Yıl bin dokuz yüz otuz yedi, yer İstanbul.
Neşeli karpuzlar. Bütün bilinen bu fotoğrafın bin dokuz yüz elli Ağustos'unda Samsun'da çekildiği. Ama fazla söze ne hacet, neşe içinde havada uçurulan karpuzların kendisi konuşuyor. Bebek balıkçıları. Dizi dizi yalılarıyla bin dokuz yüz otuz tarihiyle kayıtlara girmiş bu fotoğraf. Bugünün balıkçı lokantalarının yerinde o zamanlarda yine balıkçılar var ama büyük bir farkla. Boğaz'dan ağ dolusu balık çeken balıkçılar. Zaman, nerede o eski günler zamanı? bin dokuz yüz otuzların balık pazarı. Balıkçılar yakaladıkları kılıç balıklarını gururla yere sermiş, toplanmışlar başına, bir de poz vermişler. Çiroz güzeli. bin dokuz yüz ellilerin ortaları, kuruyup çiroz olacak uskumrular poyraza serilmiş. Fotoğrafçı bu manzarayı görünce deklanşöre basmış. Balıkçının kızı da güzel mi güzel bir tebessümle böyle poz vermiş. Yıl bin dokuz yüz on dokuz. Üsküdar'da bir mezarlık. Geniş aileler için ayrılmış köşelerden biri. Üzerleri yazılı ya da bezemeli. Kullanılan renkler siyah, altın sarısı ve kırmızı diyor fotoğrafçı ve devam ediyor. Tepesinde fes olanlar mezarın bir erkeğe, çiçekli, örgülü olanlarsa bir kadına ait olduğunu işaret ediyor. Taşlar zamana pek direnememiş, kimi eğilmiş yana, kimi toprağa serilmiş. Karaköy yerli yerinde. En solda bir tekne. Önde bir zamanların yolcu vapurları, biraz ötede bir şilep. Dünden bugüne belki de hiç değişmeden gelen az sayıdaki İstanbul köşelerinden biri Karaköy. Yıl bin dokuz yüz yirmi sekiz. yetmiş beş yıl önce Bebek'te bir kafe. Bebek'in çekim gücü belli ki bugüne has değil. Bir zamanların İstanbul'unda da kafe cennetiymiş. Açık hava masaları, şık giyimli bayanlar, arka masada üç kafadar. İstanbul bin dokuz yüz yirmi beş. Bir İstanbul kıraathanesi. Ortada bir masa, hasır tabure ve sandalyeler etrafına dizili. İki hoca, bir hamal ve taşradan gelenler.
Keyif keka. Kılık kıyafetine kanmayın diyor fotoğrafçı, İstanbul'da küfecilik yapan bu genç adam için. Karısı ve çocuklarını Ağrı Dağı yakınlarındaki köyünde bırakıp İstanbul'un tarihi sokaklarında sırtında küfesiyle yük taşıdığını yazıyor bin dokuz yüz otuz yedi tarihli notta. Zeytin ekmek yiyerek kaldırımda yatarak para biriktirdiğini yazıyor ve ekliyor. Biriktirdikleriyle döndüğünde köyünün zengin ve saygın adamlarından biri olacak. Gemiye binerken bin dokuz yüz yirmi sekiz Cape Town Stockholm ekspedisyonuna katılan araç Asya'dan Avrupa'ya uçuyor. Resmin altına düşülen nota göre ekspedisyonda İzmit ve çevresinin askeri bölge olması nedeniyle Mudanya'dan gemiye bindirilmiş. Ağrı'nın heybeti, Doğu Beyazıt'ta sabah. Mayıs'ın ortası ama Ağrı'nın başı yine karlı. Kar örtüsü iki bin metrelere kadar iniyor. Büyük Ağrı'nın heybetiyle turistleri cezbettiğini yazmış fotoğrafçı bin dokuz yüz elli dörtte ve demiş ki bu dağın heybetini yeterince yansıttığımdan emin değilim. Şeker kamışı tarlası, yıl bin dokuz yüz yirmi iki, çekim yeri Kilikya. Yeni coğrafi sınırları Alanya burnundan başlayıp Suriye'ye kadar uzanan antik bölgedeki kim bilir hangi tarla. Perilerin düğünü. Yıl bin dokuz yüz yirmi dokuz. Üç Hisarlı damat almış eline düğün bayrağını, gelin alayı aile kalabalığıyla birlikte ilerliyor. Arkada gelinin köyü, Kapadokya. bin dokuz yüz yirmi yedi Ankara, Genç Türkiye'nin başkenti. Fotoğrafın altında şu not var. Türkiye'nin ilk ve yegane nüfus sayımına göre kasaba görünümündeki bu başkentte yaşayan kişi sayısının kırk sekiz bin olduğu bilgisi yer alıyor. bin dokuz yüz yirmi dört Adana, bir çarşı sokağı. Bugünün pazarları gibi sağlı sollu yerleşmiş satıcılar. Yaşları küçük, ifadeleri yaşlı. Yan yana dizilmişler, endişe, şüphe ve merakla asılan yüzler kameraya bakıyor. Yıl bin dokuz yüz yirmi dört. İstanbul'un yoksul mahallelerinden kim bilir hangisi?
Ankara bin dokuz yüz yirmi sekiz. Kemal Paşa'nın Türkiye'sinden görüntüler diyor resmin altında ve başkent olması Ankara'yı çok canlı bir şehire dönüştürdü denilmiş daktiloyla düşülmüş notta. Bu arada gözden kaçmaması için bir noktaya daha değinilmiş ve üç katlı ahşap yapının cihannüması üzerinde yuva yapmış leyleklere işaret edilmiş. Kalpaklarsa milli mücadele yıllarının kanıtı. Çekim tarihi bilinmeyen bu fotoğrafta yürüyenler Atatürk'ün davetlileri. Kemal Paşa'nın yılda bir kez ülkenin önemli isimlerini kabul ettiği bir günde ülkenin önde gelen din adamı bile Avrupa tarzı frak giyiyor notu düşülmüş arşiv kayıtlarına. Ankara'da çekilmiş fotoğrafta askerler duruyor duvarın dibinde ve bir de araba. Diyanet İşleri'nin ilk başkanı Rıfat Börekçi'nin yardımcısı olan ve daha sonra da Diyanet İşleri Başkanlığı'nı üstlenen Ahmet Hamdi Akseki önde. En sağda protokol müdürü, arkada kor diplomatik. İstimbot, Beykoz açıkları. Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Kazım Özalp Paşa, İmparatorluk dönemi tenezzüh kayıklarının modernleştirilmesiyle inşa edilen bir tekneyle kayık yarışlarını izlemeye geliyor. Yıl bin dokuz yüz yirmi dokuz, günlerden iki Ağustos. Kıyıda bekleyen Büyükdere ahalisi, bayramlık giysilerini giymiş, Brindisi'den kalkan deniz uçağının yanaşmasını bekliyor. Aura Espresso Italiana şirketi bin dokuz yüz yirmi üçte kurulmuş. Brindisi Atina İstanbul hattını ise bin dokuz yüz yirmi altı yılında oluşturmuş. Deniz uçağı Brindisi'den sabah yedide hareket etmiş. Atina'da bir mola vermiş ve fotoğrafçının düştüğü nota göre saat on altı kırk beşte İstanbul'a gelmiş. Yolcular bu kalas parçasının üzerinden geçecek, ahşaptan yapılma basamaklardan inecek ve bin dokuz yüz yirmi sekiz Büyükderesi'nin kıyılarını adımlayacak. Boğaz'da bir tur. Önde yıkık dökük tahta bir iskele. Öyle yıkık dökük ki kayıya binmek üzere olan kadının iskelenin ucuna kadar nasıl yürüdüğü bile bir muamma. Arkada bir ahşap köprü, sağdaki soldaki evlerde ahşap. En arkada da taş kesmiş Anadolu Hisarı. Yıl bin dokuz yüz yirmi sekiz. Birazdan kürekler çekilecek. Ola ki kıyı kıyı gidilmeyecek de boğazın suları aşılıp karşı yakada bir yalının iskelesinde inilecek.
Zonguldak. Limana taş kömürü taşıyan trenler kentin tam ortasından geçiyor. Fotoğraf bin dokuz yüz elli bir yılının Zonguldak görüntüsünü yansıtıyor. Bu arada fotoğrafçının kart baskısının arkasına düştüğü bir not daha var. Fotoğrafının kullanılmaması halinde Washington'a verdiği adrese geri gönderilmesini rica ediyor. Fotoğrafçı bin dokuz yüz yirmi sekizde Haydarpaşa'dan atlamış trene, Sapanca'da inmiş ve başlamış fotoğraf çekmeye. Elmasıyla ünlü diyor. Sepetlerindeki elmaları yolculara satmaya çalışan kadınları bu fotoğrafta görebilirsiniz diye de ekliyor. Ve başlıyor uzun uzun kendi trenlerini anlatmaya. Bizim trenimiz Kassel'den Henschel Sohn yapımı bir Alman lokomotifi, bir yük vagonu, iki adet üçüncü sınıf vagonu, bir yemek vagonu ve bir de yataklı vagondan oluşuyordu. Doğaçlama trafik. Yeni Cami basamaklarından bin dokuz yüz yirmi sekiz yılında Eminönü. Bugünle kıyaslanırsa eğer neredeyse hiç insan yok denebilir ortalıkta. Trafik belli bir doğaçlamayla akıyor. İnsanlar yirmilerin otomobilleri, at arabaları. Kimi o tarafa, kimi bu tarafa çevirmiş yönünü, rahat rahat ilerliyor. Alışveriş merkezi, süpürge, sepet, salatalık. Çarşı pazar deyince akla ne gelirse artık. Antakya'nın dükkanları diye not düşmüş fotoğrafçı bin dokuz yüz otuz sekizde deklanşöre bastığı bu fotoğraf için. Gözler gençlerde. on dokuz Mayıs bin dokuz yüz elli altı. İstanbul'da Gençlik ve Spor Bayramı kutlamaları. O zamanlardaki adıyla Mithat Paşa Stadı tıklım tıklım. Gözler gösterilere kilitlenmiş, öyle kalabalık ki ayakta kalanlar var. İzmir'de deve kervanı. Anadolu'nun iç bölgelerinden yola çıkan bir kervan, develer sırtlanmış bütün yükü, tozlu yollar kat edilmiş, İzmir'in içinden geçip yüklerini boşaltacakları yere muhtemelen limana doğru ilerliyorlar. Yıl bin dokuz yüz yirmi dört.
Van Gölü kıyıları. Fiziki olarak göl olabilir ama karakteri deniz. Yeri geldiğinde dalgalanıyor ve üzerinde çalışan küçük gemiler kıyıya demir atamıyor. Bu durumda da insanlar doluşuyor kamyonlara ve Erciş'e yöneliyor. bin dokuz yüz elli üç yılında çekilen bu fotoğraf için Anadolu'nun motorlu araçlarla donatıldığının kanıtı gibi diyor fotoğrafçı ve ardından ekliyor. Kamyonun ön camında Allah'a emanet diye yazıyor. Gülek Boğazı. Plakasında Bursa yüz otuz dört yazıyor. bin dokuz yüz yirmi dokuz yılında Bursa'dan kalkmış bir otobüs bu. Yolcularıyla birlikte Adana'ya gidiyor. Fotoğrafçıya göre Toros Dağları'nda on kilometre boyunca dünyanın en kötü yolu uzanıyor. Öyle kötü bir yol ki tek bir araç ancak geçiyor diyor. Bu arada fotoğrafta görülen kesimin de bu yolun iyi bölümlerinden biri olduğunu ekliyor. Kışlada temizlik. Topçu askerler avluda bakım yapıyorlar. Bugünün Gezi Parkı'nın olduğu yerde bir zamanlar Taksim Kışlası yükseliyordu. Bu ünlü kışla bin dokuz yüz kırklarda yıkıldı ve geriye sadece fotoğrafları kaldı. İstanbul bin dokuz yüz on yedi tarihi var fotonun altında. Abdülhamit'ten sonra Hamidiye. Yıldız Hamidiye Camii. Abdülhamit bir zamanlar cuma namazını burada kılardı. Hatta bir defasında bu binada kendisine suikast girişiminde bulunuldu ama kurtuldu. Bir cuma selamlığı törenini gösteren bu fotoğraf bin dokuz yüz yirmi ikide yani Abdülhamit döneminden sonra çekilmiş. Kasap dükkanı. Fazla söze ne hacet denmiş olsa gerek ki bu fotoğraf için arşiv kayıtlarına düşülen notlar aynen şöyle. Yıl bin dokuz yüz yirmi üç, İstanbul'da bir kasap dükkanı. O yılların kasabı çengellere asıyor kıvırcık koyunu. Müşteri geliyor, istediği parçayı kestirip alıyor. Solda bir medrese öğrencisi girmiş görüntüye. Kasapsa satıştan memnun, çalımla poz veriyor. Elinde kemanesi var. Tornayı çevirmek için sol ayağını kullanıyor, sağında da çeşitli oyma aletleri. Önündeki taneler tornasını kullanarak tesbih imal ettiğini gösteriyor. Bu genç adamın nerede, ne zaman görüntülendiği hakkında bir bilgi yok maalesef. Bütün bilinen bin dokuz yüz yirmi sekiz yılında National Arşivine girdiği.
Modern itfaiye. Artık İstanbul İtfaiyesi yaya değil diyor fotoğrafçı bin dokuz yüz yirmi sekizde. Modern itfaiye arabaları var ve resim altına düştüğü notta şöyle devam ediyor. Ama fotoğraftaki bir itfaiye aracı değil, belki caddeleri temizlemek için kullanılan bir su tankı, belki de değil, öğrenemedim. Fotoğrafçının bütün bildiği aracın burada pompayla Haliç'ten su çektiği. Oysaki gerçek şöyleydi. O zamanlarda bu araçlar her iki işe de yarar, yangın olunca yangına gider, normal zamanlarda caddeleri temizlerdi. Fotoğrafçı yine de yanılmamış tahminlerinde. Afyonkarahisar. Ülke savaştan çıkalı çok olmamış. Getirdiği yıkım sürse de yaşam devam ediyor. Yıl bin dokuz yüz yirmi dört. Pazarda alışveriş zamanı. Galata Köprüsü. Gazi Mustafa Kemal'in İstanbul'a gelişi için kurulan zafer takı. Üzerinde Büyük Gazi Safa Geldin yazısı ve takın oluşturduğu çerçevenin ardından Galata Kulesi'nin tepeden baktığı bir İstanbul manzarası. Giysiler, şapkalar, başörtüleri. Her şey bin dokuz yüz yirmilerin sonlarının yansıması. Limonata ayran. Galata Köprüsü'nün hemen bitiminde derme çatma bir büfe. Köprüyü yürüyerek geçenler soluklanmak istediklerinde orada duruyor. Takvimler bin dokuz yüz yirmilerin ikinci yarısını gösteriyor ve sunulan seçeneklerde o tarihlere göre hiç fena görünmüyor.